Herkese merhaba arkadaşlar. Mondial Revival elli cc motorumuzu aldık. Ee, yaklaşık bir haftadır ben de bir haftadır ellemedim, hiçbir şey yapmadım. Ufak tefek sorunlar açtı. Nasıl sorunlar? Ee, aldığım arkadaş seksen C C'ye çevirmiş. Yani seksen C C'ye çevirdiğinde bu motorun bir iki yüzlük motor gibi veya iki yüz ellilik bir motor gibi uzayacağını, bilmem neyi işte yapacağını düşünerek biraz hor kullanmış. Sıkıntılar açtı başımıza. Bunları yaptık. Ne gibi sıkıntılar açtı? Ee, varyatör kayışı ile ilgili bir problem yaşadık. Bunun içindeki. Ondan sonra şu alt kısımda bulunan benzin hortumu iki kere patladı. Yani delindi. <clears throat> Şu an iyisini taktık. Varyatör kayışı değişti. Bunun içinde bir keçesi var arkadaşlar. Bu keçeyi, e, seksen C C'ye çevirdiklerinde bakımı olmuş motorun. Fakat, e, arkadaşlar keçeyi değiştirmeyelim demiş. Bu da, e, yani bakımını yapalım falan demişler. Arkadaşımız da keçenin değişmesini söylemiş. Ellerinde uygun keçe olmadığını söylemişler. Bir şeyler uydurun demiş, takmışlar. E, oradan, e, şanzıman yağı diye söyledi bana ama motorcu arkadaş, bilmiyorum artık ne yağı. Yağ akıtıyor. Bayramdan sonra bunu halledeceğiz. Onun dışında çeşitli stickerlar yapıştırmış. Bu stickerları sökeceğiz. Ee, halı flex yapmış buraya. Bunu da çift taraflı yapıştırdığını söylemişti bana. Fakat, e, silikon sıkmışlar. Böyle çekomastik tarzı bir şey sıkmışlar buna. E, o da sorun. Bu da değişecek. Onun haricinde egzoz koruma demirimiz yolda kırıldı. Çıktı yerinden, yani şu kaynak noktalarından. Ben de sinirlendim, söktüm attım. Egzozunu değiştireceğiz. Onun haricinde arkadaşlar, ha, ne gibi bir problem oldu? Motorun içinde şu kısımda, yani şurada bunun bir tahliye borusu var. Buradan telli, yani terleyen yağları, buharlaşan yağ atan o parça kökünden kırıldı. Kırılmış daha doğrusu. Satan arkadaş bize söylemedi. Dediğim gibi genç bir arkadaş, cahil bir arkadaş. Bize söylemedi. Zaten bunlar da problemmiş bu. Hepsinde oluyormuş. Yine söyleseydi iyi olurdu. Baştan yaptırdık. Neyse oraya bir müdahalede bulunduk.
O da yine e, bayramdan sonra sipariş verecek, gelecek. Şu an sürüşe bir engeli yok. Biz onu oraya geri taktık. Hortumunu uzattık, yapıştırdık. Dediğim gibi bayramdan sonra gelecek, takacağız. Onun haricinde çantayı ekstra olarak ben taktım. Motorumuz şu an netleyelim beş bin dokuz yüz kırk sekiz kilometrede. Ee, buraya alarm sistemi takmış. Aynı zamanda Bluetooth F M özelliği var. Ee, müzik dinleyebiliyorsunuz veya işte kilitleyebiliyorsunuz. Şu elci kısımlarıyla şu aynaların bağlantı yerlerinde oynamış arkadaş. Bunlar sabit durmuyor. Bunları yapacağız. Onun haricinde yine bu taraf keza öyle. Onun haricinde ön frende bir ön fren disk, ee, bir ön frene bastığımızda bir sekme, sekme yapıyordu motor. Hani sıkıp bırakıyor, sıkıp bırakıyor. Onu hallettik. Onun haricinde e, dediğim gibi bir hafta oldu. Bir haftada bayağı bir uğraştık. Yani hatta şöyle söyleyeyim, üç gün boyunca motorcuya gidip geldiğimi hatırlıyorum. Ee, dediğim gibi cahil bir arkadaş biraz hırpalamış motoru. Bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Yani şöyle bir yazı yazmış buraya. <laughs> Neyin peşinde onu da anlamadım. Onun haricinde koltuk e, sele kılıfı takmış. Selesi inanılmaz kötü durumda. Seleyi değiştireceğiz. Onları zaten size hem motor kısmında hem dış kısımda size teker teker neler yaptığımı anlatacağım. Stickerları dediğim gibi sökmeye başlayacağım. Ondan sonra bizim planımız şu, benim planım şu daha doğrusu. Arkadaşlar eğer elime düzgün folyolar geçerse düzgün folyolarla ee, motorumuzu Gucci dizayn yapmayı düşünüyorum. Ee, güzel bir motor yapmayı düşünüyorum. Plastik aksamları, şuraları ve şurayı komple piyano bilek yapmayı düşünüyorum. Basamak da dahil. Onun haricinde elciklerimizi değiştireceğiz. Ee, şu fren şeyi kırılmış. Bunu değiştireceğiz. Onu kırmayı nasıl başardı onu da bilmiyorum. Ondan sonra yine piyano bilek olarak şu ee, varyatör kapağını, ondan sonra hava filtresi kapağını, bunları yine piyano bilek yapacağım.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar bakın zaten şuradan bir yine bir vida çıkmış. Neyin vidası bilmiyorum. Yani bu Çin malı motorlarda dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, bakımını yapacaksınız. Bakımını yapmazsanız, hor kullanırsanız o da sizi hor kullanıyor. Zaten ülkemizde bu dolardan dolayı inanılmaz artmış durumda bütün parçalar. Yani adam aylar öncesinde bile e, malzeme alsa doların ki şu an, şu anki fiyatından satmaya çalışıyorlar. Yani bakmazsanız inanılmaz masraflar açıyor. Yani şu gördüğünüz küçücük motor, yani motorunu yapmaya kalkıyorsunuz, bilmem ne oluyor. Size bin lira, bin beş yüz lira, iki bin liralara kadar çıkıyor masrafı. Ee, ben şunu şöyle düşünüyorum. Bu motoru ben takasla aldım. C G'm vardı. C G'yi verdim, bunu aldım. Ondan sonra e, bu motoru o arkadaşın elinden kurtardığımı düşünüyorum. Çünkü e, bize satarken bayağı bir yalanlar söyledi. Şöyle yaptırdım, böyle yaptırdım. İşte her şey sıfır ama daha aldığım birinci gün noterin önünde bile motor alttan yağ kaçırıyordu. Dediğim gibi o keçeden, varyatörün oradaki keçeden yağ kaçırıyordu. İşte onları halledeceğiz hepsini. Dediğim gibi kurtar, yani kurtardığımı düşünüyorum arkadaşlar motoru. Güzel bir şekilde size bölüm bölüm anlatacağım. Değişen parçalarını anlatacağım. Neyle değişti, nasıl değişti, hangi kayışı kullandık, hangisini yaptık. Hepsini tek tek anlatacağım. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yeni bir kanalım. Özellikle genç arkadaşlara, e, kadın arkadaşlarımıza e, veya yine yaşı büyük erkek arkadaşlarımıza, kadın arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağım. Gereken bütün bilgileri en temiz haliyle size sunacağım. Yeni bir kanalım, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi veya aklınızda bir soru varsa yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olursanız sevinirim. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.